Hocam anlatıyor, sen anlıyorsun. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünün sorusu yarının neti. Serimize bir düzgün beşgen sorusuyla devam ediyoruz. Sorumuzun çözümüne geçmeden önce arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olalım, bildirimleri açalım, arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Sorunun çözümü gelsin. Biliyorsunuz arkadaşlar, kısa bir konu tekrarı yapıyoruz bazen. Düzgün beşgenin özelliklerini hatırlayalım. Bir arkadaşlar, düzgün beşgende bir köşeden karşı kenara indirilen dikme karşı kenarı iki eşit parçaya bölerdi ve bu açıda açıortay olmak zorundaydı. Şimdi sorumuzda arkadaşlar baktığımızda O noktası bir orijin zaten. Orijin açısı her zaman 90 derecedir. AO ile OB birbirine eşit ve aynı zamanda DO doğrusu da açıortaydır. Bu ne işimize yarayacak? Şu işimize yarayacak arkadaşlar. DC ile DE düzgün beşgenin birer kenarı olduğu için ve burası da açıortay olduğu için şu açımız 90 derece olmaktan başka çaresi yok. Aynı şekilde biz F noktasının x eksenine düşen yani apsisini bulduğumuzda arkadaşlar burası ne olmak zorundaydı? 90 ve uzunluk olarak 4 birim. Şimdi şu bölgeye baktığımızda arkadaşlar 3 açısı 90 ise otomatikmen bu köşede ne olmak zorunda? 90 ve mavi taralı bölgede bir dikdörtgen oldu. Ters açıdan arkadaşlar bu açımızda ne olmak zorunda? 90 derece olmak zorundadır. Şimdi sorumuzda ne verilmişti bize arkadaşlar? DF kenarıyla FC uzunluğu daha doğrusu birbirine eşitti. Peki bu iki açı 90 olduğuna göre bu iki doğru da birbirine paralel mi? Evet. Şurada 1'in 2'ye benzerlik oranı var. Bu uzunluk 4 birim olduğu için 1'e 2 olması için bu uzunluğunda ne olması gerekiyor? 4 birim. Hem açıortay hem 90 derece. O zaman şu uzunluk 8 birim. Evet, o zaman bu uzunluk da 8 birim olmak zorunda. Yani EC uzunluğunun tamamı arkadaşlar 16 birim. Şimdi düzgün beşgende yine bir konu tekrarına geçelim. Düzgün beşgende, daha doğrusu tüm düzgün çokgenlerde arkadaşlar birleştirdiği kenar sayısı. Mesela bu EC köşegeni kaç kenarı birleştirdi? İki kenarı birleştirdi. O zaman EB de iki kenarı birleştirdi. EC ile EB birbirine eşittir. Yani birleştirdiği kenar sayısı eşit olan köşegenin uzunlukları birbirine eşittir. Baktığımızda arkadaşlar EC, ED ile DC kenarlarını yani iki kenarı birleştirmiş. AD de arkadaşlar aynı şekilde AE ile ED kenarlarını birleştirmiş. Otomatikman arkadaşlar AD uzunluğu ile EC uzunluğu birbirine eşit. Yani X kaç oluyor buradan arkadaşlar? 16 birim oluyor. Doğru cevabımız o zaman arkadaşlar D şıkkı. Başarılar, hoşça kalın.